Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir tavuk dünyası menüsüyle karşınızdayım. Bu seferki köri soslu tavuk menüsü. Daha öncesinden paylaşmış olduğum videoda tavuk dünyası menülerinden kekiklimi yapmıştım ve çok sevildi. Bunun üzerine tekrar bir tavuk dünyası menüsü yaptım. Umarım bunu da çok seversiniz. Hemen tarifimize geçelim. beş yüz gram kuşbaşı doğranmış tavuk göğsü, iki yemek kaşığı köri, yarım kutu krema, yeşil ve kırmızı biber, üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, iki diş sarımsak. Derin bir kasenin içerisine beş yüz gram kuşbaşı doğranmış kemiksiz tavuk göğsünü alalım. İçerisine üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz ve son olarak içerisine iki diş sarımsağı ezip ekleyelim. İyice karıştırdıktan sonra buzdolabında bir saat dinlenmeye bırakalım. Bu sırada makarnanın yapımına geçelim. üç yüz gram kalem makarna, bir buçuk yemek kaşığı köri, yarım kutu krema, bir tatlı kaşığı tuz. Kaynayan suyun içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. İçerisine üç yüz gram kalem makarna ekleyip karıştıralım ve haşlamaya bırakalım. Haşlanan makarnaları süzmek için ocaktan alalım. Bir tavaya üç yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Yağ kızdıktan sonra beklettiğimiz tavukları birer birer yağın içine atalım. Tavuklar birbirine yapışmaması için aralarına ara ara karıştıralım. Tavuklar altın rengine döndükten sonra jülyen şeklinde kesilmiş biberleri ekleyelim. Orta ateşte beş dakika kavuralım. Son olarak içerisine yarım kutu krema, iki yemek kaşığı köri ekleyip beş dakika daha pişirelim. Köri soslu tavuk piştiğine göre sıra makarnada. Derin bir tencerenin içerisine üç yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. İçerisine yarım kutu krema, bir buçuk yemek kaşığı köri ekleyip karıştıralım. Sos kıvamına geldikten sonra içerisine haşladığımız makarnaları ekleyip karıştıralım. Gelelim salata yapımına. Salataya ilk önce kıvırcıkları doğrayarak başlayalım. Sonrasında iki tane havucu rendenin büyük kısmında rendeleyelim. Rendelenmiş havucun içerisine kıvırcıkları ekleyelim. Üzerine tuz, limon ve zeytinyağı ekleyip karıştıralım. Salata da hazır olduğuna göre artık tabaklarımızı alabiliriz. Tabaklara öncelikle köri soslu tavuk ekliyorum. Tavuğun yağını hiçbir şekilde süzmüyorum. Çünkü makarna ile birleşince çok lezzetli oluyor.
Köri soslu tavuğun yanına köri soslu makarnaları ekliyorum. Ve son olarak makarnanın yanına salata ekliyorum. Üzerine de çeri domatesi ekliyorum. Ve körili tavuk menüm hazır. Afiyet olsun. Evde herkesin yapabileceği çok pratik ve çok lezzetli bir menü oldu. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, yorumlar kısmından yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.